<laughs> Çok güzel ya. Ben, ben çok seviyorum bu şarkıyı.
Bız bız.
Arı.
Arı bız bız bız.
Elif, bir ara sen buna takmışsın, hatırlıyor musun? Gün içinde elli defa bunu dinliyorduk. Arı vız vız vız, arı vız vız vız. Tüm videolara böyle başlıyordun, hatırlamıyor musun? Arı vız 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 diye başlıyorduk. Çok seviyorum ben bu şarkıyı ama. Bakar mısınız ne kadar dağınık arkadaşlar, evin içine bakar mısınız? Darmadağın. Şimdi burayı nasıl toplayacağız bilmiyorum. Ama toplamamız lazım. Burada kalan oyuncakları şimdi ayıracağız.
Hepsini.
Hepsini ayırmaya çalışacağız. İnşallah hepsini ayırabilirsek. Götürebildiklerimizi götüreceğiz. Ee, vermemiz gerekenleri vereceğiz. Kalanını da götüreceğiz inşallah. Şimdi toplayacağız beraber.
Beraber.
Şimdi, e, belediyeye atacaklarımızı bir poşetin içine dolduralım. O büyük poşetlerden bir tane açalım. Şu önce şu havuzu bir kere kenara koyalım. Ben bu havuzu açmak istiyorum.
Bak yatak.
Onun ama parça, diğer parçaları da var. Ben bunu da götürüyorum eve.
Baba
Burada da bak oyuncaklar var. Karışık mutfak oyuncakları bunun içinde. Burada, burada bir sürü küçük oyuncaklar var. Elif bunlar ne böyle? Senin kalemler falan da var burada bak.
İşte. Hı, evet.
Aa şuna bak. Elsa küresi değil mi bu?
Evet.
Elsa mı bunun içindeki? Yok, içinde bir şey yok bunun. Ama Elsa galiba. Bak kar taneleri var Elif. Siz onları ayırın bunları bak. Çöpleri bunun içine mi atacaksın?
Evet.
Hepsini ona atacaksın. Tamam. Elif ne güzel olmuşsun öyle. Bakayım. Ben çok seviyordum bu maskeleri. Ka- Suratındaki maskeden bahsediyorum.
Gelmiyor.
Çok çok güzel görünüyorsun Elif. Harika görünüyorsun. Şu Vera. Şu ikisini Mehmet'in oraya koy. Bunu da belediyeye atıyorum. Onun pili bitmemiş mi Elif daha? Çalışıyor mu hala? Oo çok olmuş ya. Elif bunları eve götürmüyorum kızım bunları. Değil mi? Bunların da o zaman bir tanesini belediyeye, bir tanesini Mehmet'in şeye verelim çocuklara. Hangisini? Onu mu oraya koyacaksın? İyi tamam, onu oraya koy. Bunu da bu tarafa. Evde var değil mi bizim bir tane? Ben bunu da veriyorum o zaman. Bir de çok kargaşa olmuş burası ya. Nasıl toplayacağız şimdi burayı? Şimdi şu Mehmet'inkini bir kere kenara ayır Lera onu. Oraya koy onu kenara. Bunu da oraya koyalım o zaman. Şu peluş, peluş oyuncakları koyuyor muyuz buraya? Hayır ya, bunu vermeyeceğiz ya. Bu değil miydi demin benim şarkımı söyleyen?
Neden? Yok.
Bu bu.
Yok. Hayır yok.
Gördün mü bak bu. Hayır canım, siz bunu boya, boyarken düşünecektiniz. Boyalı diye vermiyorsanız. Pilleri yok herhalde onların.
Ben şey yok.
Hayır bu.
Bunları da koyalım buraya. Şunu, şunu ayrıca koyalım.
Dikkat et.
Ha, bundan daha büyüğü var mı bizim?
Evet.
Hayır canım, o aynı değil ya, farklı. Ha, ben bunu ne için istiyorum? Challenge'ler için istiyorum. İçine numara koyacağım. Ee, birden atıyorum kaç tane şey varsa on iki tane. İçine numaraları koyacağım, böyle bilez gibi bir şeyin üzerine yazacağım. Ondan sonra bunu çevireceğim. Hangisi çıkarsa oradan başlayacaksınız. Anladın mı? Bumerang. Bir beceremedik şunu çevirmeyi var ya. Hayır. Bu aslında profesyonel gibi bir şey biliyor musun? Bayağı bir pahalıya almıştım ben bunu. Ama o olmadı. Olmadı işte, yapamadım ben, beceremedim. Elif'in ilk, ilk Play-Doh değil mi bu?
Evet. İlk Play-Doh.
Ben, ben bunu çok seviyorum gerçekten, çok güzel. Bunu vermiyoruz değil mi? Bunun prensesleri de vardı. Nerede o prensesler?
Yok prenses.
Prenses bizim ev.
Evde.
Nasıl какой-то
En, en, dan, en dandik e, oyuncak herhalde bu değil mi? Şuna bak. Arkasına telefonu koymuşlar.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi bunu? Açtığımızda domuz Pepe. Bunun içinde dom- Pepe'ler de var. Nerede onlar? Şu, şurayı bir görseniz burası karmaşık. Daha bir sürü şey var bak burada. Şu altına işeyen bebek var, hatırlıyor musun? Ha? Ondan sonra domuz Pepe var, şu var. Havuzda oynadığın oyuncak.
Ben kişi göstereceğim.
Balıklar var sonra.
Baba bu, bu büyük tek çakası gibi.
Hı. Aynen öyle. Stres çarkı gibi ama işte kızım bunun özelliğinin ne olduğunu biliyorsun değil mi? Normalde bunu böyle atıyorsun. Dönüyor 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 geri geliyor sana ama bumerang deniyor ona. Ama ben yapamamıştım işte o zaman onu.
Ha, ama çek çakası gibi.
Bence hadi bunları toplayalım ve bugün nasılsa bitmeyecek burası. Kalanları da ikinci defaya kalsın. Bunları toplayalım, poşete koyalım. Kızım biz tutalım, sen koy içine, oldu mu?
Bu nasıl?
Değil mi?
Kızım ne yapacaksın bunu, ben artık paketledik böyle koyalım, ben sana daha sonra alacağım, tamam mı? <laughs> Gerçekten bak daha büyüğünü alacağım ben sana. Tamam mı? Bahçede oynarız sonra beraber.
Hayır.
Artık bunu paketledik artık. Evet bu, bunu verelim böyle. Sen ver sırayla hepsini koyalım içine.
Ya, oyuncak değil ama gerçek.
Gerçek golf. Oo, çok şey istiyorsun vallahi Elif. Yok canım, gerçek golf şeyi nasıl alalım?
Gerçek.
Onlar çok pahalı. Oyuncak ama ben daha büyük oyuncak görmüştüm golf. Ondan alacağım sana söz. Bakayım. Ha, doktor malzemeleri tamam. Ha, ben hepsini kontrol etmiş oluyorum.
Bebekler.
Hayır, kalyoyu vermeyelim ya. Kalyo bir daha bulamayız. Değil mi? Böyle bulabilir miyiz? Bunlar ne?
Yeme.
Mutfak malzemesi. İyi güzel paket yapmışsınız. Getir bakayım. Ha, getir ver, puzzle var orada. Aç bunu kenara atayım. Ha, kızım köpek hayır hayır onu öyle veremeyiz. Onu indirmek lazım.
Hayır. Bunu sadece.
Ha, bunları mı vereceksin?
Evet.
Tamam. Bunları da böyle atalım içine. Bunlar küçük değil mi Elif? Ama sapasağlam daha. Bir koyalım bunları da o zaman. Bunun aynısından var değil mi bizde bir tane daha? Onu da koyuyoruz. Sen ver kızım sırayla. Gözden geçirelim. Tamam. Onu da veriyoruz. Tamam. Bir tane toplar.
Topla.
Evet verelim. Tamam. Başka? Ha, onu, onu da verelim. Var bizde onun benzeri bir tane evde.
Bir.
Dikkat et.
Pony'nin sana büyüğünü söz vermiştim. Tamam, alacağız söz. Onun içinde bir şeyler var. Tamam. Hangisiydi o? Roy'la Amber mi o? Amber değil.
Pole.
Haley. Haley ile Roy. Diğer ikisini şeye veriyorum. Mehmet'e. Mehmet'in kızına. Heh, tamam, o çanta da sağlam. Onu da verelim.
Bir. Bu küçük.
Küçük oyuncaklar, evet. Şöyle verebiliriz.
Var mı?
Bunlar ne? Bunları... Dur dur.
Başka yok.
Hangisi, hangi oyuncağı kesinlikle vermeyeceğini göstereyim arkadaşlara. Arkadaşlar bu oyuncakların içinde Elif bugün e, biz havuzdan geldikten sonra sadece bununla oynadı.
Evet.
Ne? Balık filesiyle oynadı sadece.
Hayır bu balık.
Kelebek.
Aa, bununla kelebek mi tutuyorsun? Ha. E, onu vermiyormuşuz arkadaşlar kesinlikle. Tamam, vermiyoruz. Evet evet. İçinde bunun şeyleri var değil mi? Heh, oraya koymuşum. Mermileri. Aç bakalım. Tamam. Ha, dedim sana göstermeyeyim bunu ama <laughs> sen yokken vereyim. Kızım bunu ver. Ben sana bunu alacağım biraz daha büyüğünü.
Şey var Elif.
Aslında bir tane var.
Elsa var.
Elsa var ama ben sana bunun onun daha düzgün farklısını alacağım. Gerçekten diyorum bak.
Ay.
Söz, söz, söz. Aynalı böyle kocaman ahşaptan gördüm bir tane. Neyli neyli?
Winx'li olsun.
Winx, Winx'li değildi ama benim gördüğüm hiçbir şeyli değildi. Orada hiçbir prenses yoktu. Ama sadece pembeydi. Sadece pembeydi. Pembeli beyazlı.
Ha, pembe güzel.
Tamam, bu kadar. Şu, bu ikisi.
Bak ben kelebek.
Bu ikisi, bu da Mehmet'e veriyoruz bunları. Değil mi?
Evet.
Gerisi sonraya kalsın. Bırakalım şimdi. Ben çok yoruldum gerçekten. Hayalimiz bitirmekti işi ama gene bitiremedik arkadaşlar. Bakın gene oralarda kaldı oyuncaklar. Kaldı bir dahaki sefere. Yorulduk çünkü. Siz, e, video oldu yedi sekiz dakikalık video ama iki buçuk saattir biz uğraşıyoruz burada toplamak için. Ama bayağı bir iş yaptık, topladık. Hadi şimdi götürüp atalım bunları şeyin, e, belediyenin kutusuna. Elif, iki kutuyu birden getiremeyeceğim. Atıyorum bunu. Çekil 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 çekil. Oo, dur dur. Of, parçalanacak yavaş. Çünkü bunu çeke çeke götüreceğim, bunu götüremiyordum. <laughs> Gözlerini aldı değil mi?
Evet.
Arkadaşlara diyorum gösterelim o ne kadar çok yer kapladı o oyuncaklar. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz bunları. Ee, burada belediyenin kutusu var. Oraya atacağız hepsini.
Evet.
Oyuncaklar, dergiler. Ee, bir de puzzle'la. Puzzle var değil mi çok fazla orada?
Evet.
Dur ben şey yapayım. Önce şunu alayım. Sen bunun üstünden atla istersen Elif. <laughs> Orası daha mı rahat? Ya da oradan çık. Hop, hop. Çekil, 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 çekil. Önce puzzle'ları mı göndereceğiz? Ve raket. Ve ayıcık. Ve köpekçik hav hav. Gidiyorlar bunlar. Bay bay.
Tamam. Şimdi sırada ne var? Kitaplar, kalemler, ayakkabı, bir tane daha puzzle, bebekçik. Derya diyorduk değil mi biz bebeğe? Bu prenses neydi ya? Ben bunu görmedim hiç. Gönderiyorum ben bunları da. Bay bay. Yarısı gitmedi. Niye gitmiyor? Gitti. Oo, puzzle çokmuş bu sefer ya. Minik oyuncaklar. Şu senin yemeklik oyuncakların. Doktor malzemelerin. Bayağı bir... O iki tane bebek. Play-Doh oyuncağın. Bir tane de beşik. Dur bakayım ben bunları göndereyim bir. Golf tek başına mı gidecek? Bay bay golfe de. Hop. Tamam, bitti mi?
Hayır.
Aa, bir paket daha var değil mi? Unuttum. Tamam. Ah, çanta da burada. Çantayı da verdik. Tabanca. Ayıcık. Heli ile poli. Başka? Şu güzellik malzemesi. Gönderiyorum ben bunları. Bay bay arkadaşlar. Zor veriyorsun Elif. Vermek istemiyor musun? <laughs> He? Ne olduğuna bakayım. Bu kadar bitti. Poşetler boş.
Evet.
İşimiz bitti. Bitti mi? Yoruldun galiba Elif.
Hayır.
Yoruldun mu? Arkadaşlar işin doğrusu yorulduk. Bayağı bir zor oldu oyuncakları toplamak ama e, bir de onları böyle başkalarının onlarla oynayacağını düşününce insan keyif oluyor. Siz de öyle kullanmadığınız oyuncaklarınızı, eşyalarınızı her belediyenin, her muhtarlığın vardır böyle kutuları.
Evet.
Oralara siz de atın, atabilirsiniz. Siz hiç olmazsa faydalanmıyorsanız eşyalarınızdan, e, oyuncaklarınızdan, malzemelerden böyle başkaları onu kullanabilir. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Kocaman öpüyoruz sizi. Bay bay.
Bye bye.